Motosiklet tutkunları Tunçbilek'te. Tavşanlı ilçesinde motosiklet tutkunları yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı etkinlikleri kapsamında Tunçbilek Hamitabat döküm sahalarında bir araya geldi. Tavşanlı Motosiklet Kulübü tarafından düzenlenen organizasyon, Bursa'nın İnegöl ve İznik ilçeleriyle Bilecik ve Eskişehir'den geçerek kente gelen motosiklet tutkunları Tavşanlı Hamitabat kömür döküm sahalarında parkur sürüşleri yaptı.
Çok iyi karar.
İsim soy isim de bak.
Ben Cengiz Titiz. Bugün bir etkinlik yapalım dedik. Tunçbilek Pasalar'dayız. Kütahya'dan Hakan Başkanımız e, sağ olsun ekibiyle birlikte buraya geldi. Diğer şehirlerden gelen arkadaşlarımız oldu. E, bugün bir kısa bir etkinlik yapalım dedik. Hem tanışalım hem de sezonu açalım dedik.
Etkinle ilgili
İsmim Hakan Tunç, Kütahya Motosiklet Kulüp Başkanıyım. Yapılan etkinliğe e, Kütahya'dan on beş sporcu olarak e, desteğe geldik. Bu spor, bu sporun amacı e, gençleri e, caddelerden, ne bileyim çarşılardan alıp dağlarda temiz hava, oksijen ve bu şekilde spor, motosiklet sporları yapmak.
Kötülerden.
E, bu spor hakikaten zor bir spor. Kolay bir spor değil. Herkesin yapabileceği bir spor da değil. E, zaten e, dayanıklı olmayan insan çok fazla yapamıyor bu sporu. E, dayanıklı olanlar da zaten burada hepsi. Görüyorsunuz yukarılarda arkadaşlar hala tırmanıyorlar.
Başkanım kaç kaç yaşına kadar yapabiliyor normal sporu?
Şu anda e, altmış yedi yaşında bizim e, Kütahya Motosiklet Kulübü'ne kayıtlı yarışçımız var. Türkiye Motosiklet Federasyonu'nda yarışıyor şu anda. Bir tane altmış yedi yaşında, bir tane altmış iki yaşında sporcumuz mevcut. E, ve Türkiye'de en yaşlılar grubunda yarışıyorlar. E, bu spor yani altı yaşından tutun yani yetmiş yaşına kadar yapılabiliyor. E, doğayla baş başa güzel bir spor yani. Herkese tavsiye ediyoruz.
Tavsiye ederiz. Evet, herkese tavsiye
Aynen.
Getiriyorlar abi. Motorla geliyorlar bak.
Şey biraz. Evet.
Ben Engin Göktepe, Kütahya Tavşan doğumluyum. Motocross sporuna gönül verdik. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı etkinlikleri kapsamında bu dışarıdan gelen misafir arkadaşlarla bir etkinlik düzenledik. İşte motocross sevdalı arkadaşlar, spor amaçlı, şehir trafiğinden uzak, doğada, açık alanlarda, temiz havada böyle bir etkinlik yapalım dedik. Misafirler sağ olsun bizi kırmadılar. Herkes gönüllü olarak geldi. İşte burada bu etkinliği yapıyoruz.
Kaç kişi? Allah.
Herkes kendinden bir fedakarlık ederek, işte bugün pazar olması sebebiyle ailesinden, çoluğundan, çocuğundan fedakarlık ederek kırmadılar, bizi geldiler. Bu etkinliğe de katıldılar sağ olsunlar.
Hı. Daha önce pandemiden dolayı şey olmuş ya bir iptal, onu desek bahsetse iki sene öncesi mi?
Pandemi e, gerek bu, bu etkinliği daha kapsamlı, yaklaşık iki yüz kişilik bir yarışçı şeklinde yapalım dedik. E, pandemiden dolayı iptalimiz oldu. Önümüzdeki senelere inşallah. E, arkadaşlar da burayı merak ediyorlardı. Hem geldiler, gördüler. Şu an tırmanış etabındalar, zorluyorlar işte. Ter döküyorlar, toz yutuyorlar. Sağ olsunlar, Allah razı olsun hepsinden.
Tamam.
Ben İsmail Toker, Tavşanlı Endurolin grubu üyelerindenim. Bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımızın arefesinde bir antrenman turu tarzında Tunçbilek Belediyesi'nin ve Susam Sokağı'nın katkılarıyla Tunçbilek beldemiz Hamidabat Köyü'nün Hamidabat Mahallesi'nde bu gördüğünüz kömür pasaları dediğimiz pasalarda bir antrenman yapıyoruz. Misafirlerimiz var bugün. Güzel bir etkinlik düzenledik. Etkinliğimize Bursa, İznik, Gemlik, Akyazı, Mustafa Kemal Paşa, Kütahya Merkez, Tavşanlı grupları, İnegöl grupları geldi. Yaklaşık altmış yetmiş motor civarındayız. Tavşanlı'dan, Tunçbilek'ten gelen, seyir için gelen misafirlerimiz de var. Böyle bir etkinlik düzenledik. İçine at çek. Hadi gidelim.
Haliyle Bravo.
Bravo!
Alışından ilgilenme bak.
Benim tamam işte onu diyor.
Abi aşağıda millet susuzluktan kırılıyor. Nerede bu sular abi? Kapçı mı?
Ya bir yere gidecek olursan.
Ha, tamam. Kanki şeyi mi koydun mu?
Gençler, size güzel haberim var. Bayrağa kadar geleni çekiyorlar. Allah razı olsun, buradaki abilerim çok iyi abiler.
Abi hep aynı yerdesin ya.
Gelemez ki. Gelemez ki. Adem abi.
Ümit. Ya oynama işte ben ya.
Çekil çekil.
Bazen oynama verse olacak ya.
Bravo!
Halit sana helal olsun. Sana da canımsın.
Abi. Abi ne tarafa gidecekler?
Sana helal olsun. Dünyada ben böyle bir şey görmedim. İsa Duman. Ali Çalhan. Alet gergin. Gaza gaza çıkıyor.